Ay ay. <laughs> Ay ay. Evet. Güzel. Güzel, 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 güzel. İlk ee, of oğlum ben gülmemek için kendimi zor tuttum. Ee, yayını beğenen şu ana kadar beğendiysek şuradan like tuşuna abanıyoruz. Şuradan like, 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 like. Evet. iki bin like yaparsak şurayı çok sevinirim. Daha yeni başladık. Aman. Tecavüz ediyoruz like butonuna. Orayı iki bin yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ee, olay otelimizle başladık. Ee, yaklaşık kaç ee, dakika görüşme sağladık? on bir dakika görüşme sağladık. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Hemen bakıyorum diğer otele. Beyler. Şimdi ee, birini arayacağım ve sen ee, benim kız arkadaşıma sarkmışsın diye sen benim kız arkadaşıma sarkmışsın diye birini işleteceğim. Bakalım bizi neler neler bekliyor. Bu numara bana bir yerden geldi.
Alo.
Alo efendim.
Birader selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Taner sen misin?
Kim duyamadım.
Taner sen misin?
Ha benim buyurun.
Birader.
Alo.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun bu arada?
Sen kimsin kardeşim?
Ulan bana kardeşim kardeşim deme, aynı anneden mi doğduk lan? Adam gibi konuş benimle.
Ya sen ne diyorsun ya?
Bak birader.
Kimsin kardeşim?
Sen benim kız arkadaşıma yavşamışsın.
Senin kız arkadaşın kim?
Oğlum. Benimle sesini yükseltmeden konuş. Benimle önce sesini yükseltme. Sen hiç hayatında hastaneye gittin mi?
Sen gittin mi hayatında hastaneye?
Birader. Seni sakat bırakırım. Hayatını, hayatının geri kalanını hastanede fizik tedavide görürken geçirirsin.
Sen kim olduğunu söylesene. Oğlum bak numaran göründü bak savcılığa veririm seni.
Birader bizim savcıdan korkumuz olsa hakimle aynı masada kumar oynamazdık. Bir, sen benim kız arkadaşıma yavşamışsın. Sevgi...
Ya senin kız arkadaşın kim söylesene.
Sevgilimin adı Levent.
Kimsin sen ya?
Sen benim kız arkadaşıma niye yavşarsın? Levent'e.
Oğlum senin kız arkadaşın Levent'se ben niye yavşayım lan?
Sen geçen gün gezide, okul gezisinde kıza yavşadın mı yavşamadın mı? Sen Atatürk Lisesi'nde okumuyor musun? Ha?
Ya yanlış numara kanka, kapat yanlış numara sana.
Ulan arkadaşım sen Atatürk Lisesi'nde okumuyor musun?
Okuyorum ne oldu?
Ee, Levent'e nasıl yavşarsın sen? Levent benim kız arkadaşım.
Levent kim ya?
Kız arkadaşım aga Levent benim.
Ya kafam buluyorsun kimsin kardeşim?
Ben şimdi yerini tespit ettiriyor ve seni
Ya ben buradayım geliyorsan gel.
bekle, ben seni arayacağım.
Kimsin kim? Adın ne senin adın ne?
Bekle. Adım, benim adım Bomba, soyadım Ölüm. Yaz bunu.
Ya kardeşim dalga geçiyorsun bırak kapat ya.
Seni bulacağım. Seni bulacağım. Hadi kapat.
Ya bul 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 hadi bekliyorum bul.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Hadi baba. Hadi. <laughs>